Günümüzde hastalar tarafından merak edilen sorulardan bir tanesi de hazır sezaryen ameliyatı olacakken eş seanslı olarak karın germe ameliyatı da yapılabilir mi? Çünkü bu durum bazı branş doktorları tarafından tavsiye edilmektedir. Hazır sezaryen için karnınızı kesmişken aynı zamanda karnınıza germe yapalım ve böylece sizi cilt fazlalıklarınızdan da eş seanslı olarak kurtaralım önerisinde bulunulmaktadır. Fakat bu kesinlikle doğru bir uygulama değildir. Çünkü hamilelik sonrasında özellikle vücudunuzdaki hormonların da etkisiyle vücutta kilo almaya ek olarak ileri derecede bir ödem meydana gelmektedir. Bu ödemin azalması ve hastanın aldığı kiloları tekrar geri vermesi ise hamilelikten sonra özellikle ilk bir yıl içerisinde gerçekleşmektedir. Bu nedenle de kesinlikle vücudun eski formuna dönmesi karın germe ameliyatının ideal zamanlaması için gereken bir süreçtir. Yani bu süre tahmin edersiniz ki yaklaşık bir yılı bulmaktadır. Aynı zamanda yapılan çalışmalarda hastanın estetik görüntüsündeki deformasyona sebep olmasına ek olarak eş seanslı olarak yapılan, yani sezaryen ve karın germenin eş seanslı olarak yapılması normal karın germeye göre hastanın yara yerinde enfeksiyon, dikiş açılması, karında seroma dediğimiz sıvı birikmesi gibi komplikasyonların çok daha fazla gerçekleşmesine sebep olmaktadır. Bu nedenle hem komplikasyon oranını artırması hem de elde edilen estetik sonuçların çok uygun olmaması nedeniyle karın germe ameliyatını sezaryana eş seanslı olarak önermemekteyiz.